Evet, işlerim bitmediği için bugün canlı yayın yapamıyoruz. Yarın da canlı yayın yapamayacağız. Bu hafta canlı yayını atlıyoruz yani. Atlıyoruz, pas geçiyoruz. Öyle söyleyeyim. Bu hafta canlı yayın yapmıyoruz. Canlı yayın yapmıyoruz çünkü çok önemli işlerim var. Define işine gittim. Bir yerde ölçümler falan yaptım. Bir yerde sinyal aldı. Başka makine getirdik. O makine büyük yerde sinyal almadı. Küçük yerde sinyal aldı. Şimdi küçük yerdeki sinyali koşturacağız. Evde de başka işlerim var. Eve daha yeni geldim. Gideceğim şimdi daha doğrusu. Bir yerde başka işim var. Oraya gideceğim. Oradan sonra eve gideceğim falan. Dolayısıyla bu akşam, hatta büyük ihtimal yarın, hatta bu hafta canlı yayın yapmıyoruz. Canlı yayın haftaya, bilmiyorum, kısmet. Haftaya bakacağız. Bu hafta çok yoğunum. Bu hafta çok yoğunum. Haftaya bakacağız inşallah. Kısmet. Tabii ki şimdi 15-16 kişi canlı yayına girince, yani binlerce, on binlerce kişi olsa insan imkanlarını zorlar. Değil mi? Ama imkanları zorlayacak derecede reytingimiz olmadığı için dolayısıyla canlı yayını bu hafta hiç yapmıyoruz. İmkanlarımı da zorlamak gibi bir niyetim yok açıkçası. İşlerim var. Bu hafta işlerim var. Bir dahaki hafta bakarız kısmet. Ona da söz vermiyorum. Bu sefer bayağı bir koşturuyoruz. İnşallah parayı bulacağız. Parayı bulduğum zaman da bu sefer parayı buldum diye reyting olur. Yapay reyting olur. O zaman da büyük ihtimal ben canlı yayın yapmam yani. Canlı yayın yapmam. Çünkü ben anlayamıyorum. Ben bir canlı yayın yapıyorum. Kimse izlemiyor. Canlı yayının kopyasını binlerce kişi izliyor. Demek ki yani insanlar bir vaktini ayırıp Jetali'nin canlı yayına girmiyorlar. Kale almıyorlar. Ben o zaman niye canlı yayın yapıyorum ki? Niye uğraşıyorum? Niye vaktim alıyorum? O yüzden bu hafta, belki önümüzdeki hafta, belki uyuz olursam ömür boyu canlı yayını kaldırabilirim. Sadece videolar yapabilirim. Canlı yayını tamamen kaldırabilirim. Bilmiyorum, bakacağım duruma göre. Ama bu canlı yayının reyting olmayıp kopyasının rekorlar kırması. İşte bir tane video yaptım. 30 saniyelik bir video TikTok'ta. 30 saniyelik bir video 214 bin kişi izledi. Kısa sürede. 214 bin kişi. Define işi. Kepçe çalıştırıyor. İşte su tuzağı çıktı. 214 bin kişi onu izliyor. Bir tane kepçe izliyor. Ondan sonra kimse gelmiyor yani. Kimse gelmiyor. Çok saçma. Normal canlı yayınıma da kimse gelmiyor. O yüzden canlı yayını kale almıyoruz. Olay bu. Maalesef.